Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Şerif Mardin'in Modern Türkiye'de Din ve Toplumsal Değişme, Bediüzzaman Said Nursi Olayı kitabı üzerine konuşacağız. Risale-i Nur'un, Nurculuğun tarihine baktığımız zaman Bediüzzaman Said Nursi'nin ve Risale-i Nur eserlerinin tanıtılması, halkın her kesiminde karşılık bulması tabii bekleniyor. Özellikle akademi çevresinde tabii belli bir uzun bir süre Risale-i Nur üzerine bir çalışma, bir dikkat çekme çok fazla görülmüyor. Ta ki Şerif Mardin'in bu kitabı ve bu çalışmasına kadar. Ondan sonra tabii tartışmaları da beraberinde getiriyor. Bediüzzaman, Risale-i Nur, Said Nursi olayı toplumsal ve modern çağ içerisinde konuşulmaya başlıyor. Bu çalışmanın biraz sürecini konuşmak istiyoruz. Bununla ilgili olarak da bu çalışmaya yine emek veren Suad Alkan konuğumuz. Kendisine hoş geldiniz diyoruz ve bu çalışmayla ilgili olarak kendisinden gözlemlerini, izlenimlerini almak istiyoruz.
Bir gün Şerif Mardin Yeni Asya'nın gazeteye geleceğini söylediği zaman ben de kendisini Mustafa Sungur'la görüştüreceğimi söyledim. Sungur abiye de haber verdim. Şerif Mardin gelecek dedim. Şerif Mardin gelecek deyince Kutlular odasını boşalttı. Şerif Mardin geldi. Ben de üst katlarda bulunan Sungur abiye haber verdim. Dedim ki Şerif Mardin geldi dedim. Şimdi sizinle görüşecek dedim. Şerif Mardin daha o zamanlarda Risale-i Nur'u yeni yeni tanıyordu. Sungur abi heyecanla indi. Şerif Mardin'in yanına geldi. Orada İhsan Atasoy'la beraber gazetenin sorumlu müdürü olan Aksakal bulunuyordu. Şerif Mardin oturdu. Ben de Sungur abiye haber verdim. Geldi. Bu Risale-i Nur tarihinde en önemli bir safhadır. Dedim ki Sungur abiye, Şerif Mardin geldi dedim. Sizinle Risale-i Nur üzerine görüşecek dedim. Ben de Şerif Mardin'e de şöyle dedim. Risale-i Nur talebelerinden, üstadın talebelerinden bir tanesiyle görüştüreceğim sizi dedim. O zaman tamam, Şerif Mardin çok memnun olmuştu o hareketten. Fakat Sungur abi Heyecanla Şerif Mardin'in yanına indiği zaman 3. kattan dedi ki, ne demek dedi, ben dedi binlerce talebesinden bir tanesiyim Bediüzzaman'ın dedi. Ondan dolayı o söze başladılar. Şerif Mardin not almaya başladı. Sungur abi anlatmaya başladı. Sabahattin Aksakal'la İhsan Atasoy da bir köşede oturuyorlardı. Tam 2 saat Sungur abi Şerif Mardin'e Risale-i Nur'u özetledi. Tam 2 saat anladı. Şerif Mardin'de not tutuyordu. Dedi ki konuşma bittikten sonra ben dedi şimdiye kadar bilmediğim çok şeyleri öğrenmiş bulunuyorum dedi. Teşekkür etti. Sabahattin Aksakal'la İhsan Atasoy da dediler ki biz Sungur abinin hiçbir zaman bu kadar fasih konuştuğunu görmedik dediler. O kadar fasih, beli konuşuyordu ki Risale-i Nur'da ne varsa o özetledi Şerif Mardin'e. Şerif Mardin de çok mütehassıs oldu ki ondan sonra vedalaştılar, gittiler. Yani Şerif Mardin'in şimdiye kadar bilmediğim çok şeyleri öğrendim demesi Sungur abinin yaptığı bir fütuhattır ve üstadın namına vekil olarak söylediği bir sözdür onun. Ondan dolayı ben o görüşmeyi çok önemsiyorum ve unutulacak gibi, hafızalardan silinecek gibi bir hatıra değil. Sungur abi Şerif Mardin'le görüşürken o kadar fesahatlı konuşuyordu ki hiç kelimeleri yarım bırakmıyordu. Normal görüşmesinde Sungur abinin söyledikleri pek anlaşılmaz. Çok iyi iyi dinlemek lazım ki onun ne dediğini iyice anlasın. Ben senin telefonla görüşmek istediğini öğrendiğim zaman aklıma bu geldi, bu hatıra unutulacak ve hafızalara kazınmış olan önemli bir hatıradır. İşte senin soracağın bir şey varsa sor, söylemeye ben burada sizin için söylerim.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun abi. En baştan anlatmanızı isteyeceğim abi. O sizin bugün WhatsApp'tan gönderdiğiniz o Kemal Tahir'le olan konuşmalarından başlayarak.
Bir gün Türkiye'de sağ sol konuları ayyuka çıktığı zaman ben gazeteci olarak Sabahattin Zaim, Yalçıntaş gibi adamları ayarladım. Ama salonu ayarlamak için Kenterler'in tiyatrosuna gitmem lazımdı. Oraya gittiğim zaman İsmet Bozdağ konuşuyordu sahnede. Seyircileri vardı. İsmet Bozdağ önemli bir kişi. Kemal Tahir, Şerif Mardin arasında önemli bir ilim adamı, fikir adamı. O zaman İsmet Bozdağ dedi ki Kemal Tahir Şerif Mardin'e sormuş. Şerif, senin evinde annenin tesbihi var mı? Var. Seccadesi var mı? Var. Biz onları görmezden gelirsek dürüst bir yazar olmayız diye orada söyledi. O Kemal Tahir'in tarih üzerindeki çalışmalarına bir ışık tutuyordu. Ondan sonra İsmet Bozdağ'ın sahnede onları söyledikten sonra ben hemen Şerif Mardin'den randevu istedim. O zaman Boğaziçi Üniversitesi'nde İdari Bilimler Fakültesi'nde dekandı. O zaman randevuleştik. Ben sizinle bir röportaj yapmak istiyorum Yeni Asya Gazetesi'nden diye haber verdim. Dedi ki buyurun dedi. Randevuleştik. Ben haberleştiğimiz saatte kendisinin yanına gittim. O dekan odasında, onun bir o şeyde Boğaziçi Üniversitesi'nde bir odası vardı kendisine mahsus. Orada bizim ikimizin resmi de vardı ama o resmi bulursam sana gönderirim.
Evet, Şerif Mardin'le o konuşmanızda randevulaştınız. Ondan sonra bu çalışmalara nasıl başladı? Bediüzzaman Said Nursi Olayı kitabına.
Şerif Mardin benimle röportaj yaparken dedim ki insanların dedim bugünkü problemleri nedir diye, sosyal problemleri nedir diye sordum. Dedi ki insan, bugünkü insan ben kimim, Biz kimiz, nereden geldik, nereye gidiyoruz sualinin 100 yıldan beri cevaplanmamış olmasıdır dedi. Bediüzzaman'da da bu unsur bildiğim için siz dedim Bediüzzaman'ı tanıyor musunuz dedim. O zaman idare odasındaki raflarda duran kırmızı kaplı Risale-i Nur'ların tamamı koleksiyonu şey yapmış. İşte dedi onun hayat hikayesini yazacağım dedi. O orada onları gösterdi. Ben de kafamı çevirdim baktım. Hakikaten külliyatı almış kırmızı yeni kaplarıyla dekan odasında bulunuyordu. Şerif Mardin çalışmalarına başladıktan sonra ben ona 10 sene rehberlik yaptım. Bediüzzaman kitabını yazması üzerine 10 sene rehberlik yaptım. Çeşitli şehirlere de gitmiştik beraber. Ondan dolayı şimdi dedim ki ben sizi dedim bu akşam dershaneye götürmek istiyorum dedim. Hay hay dedi. Şerif Mardin gelecekmiş diye Kısıklı'daki medreseye talebeler yığılmışlar. Çok insanlar gelmişler. O zaman Sungur abi de o civarlarda oturuyor zaten. Gelmiş. Sungur abi geldi. Onu hazırlanan koltukta geldi oturdu. Hemen bacaklarını birbiri üzerine koydu. Ondan sonra da talebelere, orada medreseye gelenleri şöyle göz ucuyla süzmeye başladı. Şöyle talebelere baktı. Kimse o şekilde oturmuyordu. Böyle sanki hissettirmeden bacaklarını indirdi o zaman. Ondan sonra Ebu Hureyre Özdemir diye bir çocuk Şerif Mardin'e çok güzel bir açıklama yaptı. Dedi ki Şerif Mardin, sizin talebelerinizin içerisinde çok parlak zekalı insanlar var dedi.
Peki çalışmanın içeriğine biraz bakalım isterseniz. Şerif Mardin'in Bediüzzaman Said Nursi Olayı kitabının içerik olarak anlamı nedir? Çünkü Bediüzzaman hakkında o döneme kadar Yani yazılmış olan kitaplar içerisinde belki şu anda bile akademik çevrede en fazla üzerinde durulan Bediüzzaman'ı inceleyen bir çalışma Bediüzzaman Said Nursi Olayı kitabı. Neydi bu kitabın özelliği nedir? İçerik olarak anlamı nedir?
Bediüzzaman Olayı kitabı Şerif Mardin'in ilim adamlarına verilen bir ödül var. Fakat Şerif Mardin'e 3 defa o ödülü vermediler. Şerif Mardin de dedi ki bizim Türkiye'nin durumu maalesef bu şekildedir dedi. Ondan sonra o ödülü verdiler ona. 19. yüzyıl ve Türkiye'nin sosyal değişme kitabını yazdığı zaman Şerif Mardin birçok mahfillerden itirazlar geldi. Bediüzzaman'ı fazla parlatmışsın diye ona itirazlar geldi. Fakat bizim Türkiye'de böyle bir meseleyi geç anlarlar arkadaşlarımız, onları mazur görmek lazım dedi.
Evet. Peki abi, tabii Şerif Mardin'in Bediüzzaman Said Nursi Olayı kitabı şöyle, tabii Şerif Mardin sizin de daha sonra tabii çalışmalarınızda da kullandınız. Modern tartışmaların ortasında Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu İslami karşılıkları incelemiştir. Bununla ilgili olarak şöyle tabii tespitleri var. Bununla ilgili sizin yorumunuzu almak istiyorum. Şöyle diyor Şerif Mardin, Bediüzzaman Said Nursi'nin nurculuğun içine getirmiş olduğu özelliklerden biri bu üç kapının muadili İslami muadilini bulmaya çalışması ve bu çabanın altından çizmiş olmasıdır diyor. O söylediği üç kapıda şunlar: birincisi münakaşa ve müzakere usullerinin kabul edilmesi, her şeyin ancak anlatılarak ortaya çıkarılması, hiçbir şeyin otorite ile empoze edilmemesi. Risale-i Nur'da birçok yerde bulunan bir görüş, bir tema tarzı ve bir dünya bakışıdır diyor. İkinci olarak da siyasi rejimle ilgili ikinci önemli noktada gene Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur'daki fikirlerine bakıldığı zaman birçok yerde her türlü siyasi katılmaya ve cemaatin kendi mukadderatında serbest bırakılmasına çok önem verildiği görülüyor. Üçüncü olarak da bu çalışmaların en önemlisi bilimsel buluş konusudur. Risale-i Nur'da sözlerde Allah'ın yaratıcı kudretinin yaşadıklarımızın bir menşei olduğu, fakat bu menşein beraberinde fevkalade çapraşık ve ancak ilimle anlaşılması mümkün olan birbirine bağlı bir sistem kurulmuş olduğu söyleniyor. İnsanları bu sistemin inceliklerini anlamaya teşvik ediyor.
Böylece şu anlaşılıyor: Risale-i Nur'un içinde İslam'la Batı endüstri medeniyetinin menşei sayılan açıklığın telif edilmesi meselesi halledilmeye çalışılmıştır. Nurculuk bugün bir akis meydana getirdiği zaman Türkiye'de Said Nursi'nin kendi İslami anlayışının o üç açık kapı ile şekillendiğinin büyük, büyük rolü olduğu şüphesizdir. Bunun da açıklıkla devam edeceği ümit edilir diyor. Çünkü açık kapı, açık müzakere, serbest siyasi sistem ve serbest bilimsel faaliyet modern dünyamızın ve bu teknolojiyi üretmiş olan dünyanın asıl kökenidir diyordu Şerif Mardin. Siz de bu fikirlerini daha sonra çok kullandınız. Ne düşünüyorsunuz Şerif Mardin'in bu üç kapı ve bunlarla ilgili olarak Risale-i Nur'un önemini, önem atfetmesiyle ilgili olarak?
Şerif Mardin'in Risale-i Nur'un önemini kavraması kendisinin dekanken o araştırmayı, Bediüzzaman araştırmasını yapmaya karar vermesiyle başlıyor. Bu uzun bir süreci gösteriyor. Ben kendisine 10 sene rehberlik yaptım bu konuda. Dershanelere gittik. Kişi, dediğim gibi Mustafa Sungur abiyle görüştürdüm kendisini. Ondan sonra bir de Şerif Mardin'e kendi etrafından bazı itirazlar gelmiş. Demişler ki Said Nursi'yi çok parlatıyor. Yani çok parlatıyor dedikleri zaman haksız buluyorlarmış gibi bir ifade vardı. İşte o da onları, o safhaları geçerken bayağı zorluk çekti. Bir defa Said Nursi'ye çalışıyor diye evinin önünden geçen birkaç tane profesör demişler ki o alçak işte burada oturuyor diye kendisi duyacak şekilde ifade etmişler. Şerif Mardin bu safhalardan geçmişti. Bir defasında Sezai Karakoç'a gidecektik beraber. Pazartesi günü gelip Sezai Karakoç'a gidelim diye düşünmüştük. O akşam ben rüyamda bir hanımefendiyi dedi ki bana, Suat dedi, Allah'ın salıları çoktur dedi. Bu bir işarete delalet ediyordu. O gün, o hafta otobüsten Bebeğe çıkan yolda inmiş.
O yokuşu çıkarken mide kanaması geçirmiş. Ondan sonra rahatsızlanmış. Ben kendisine telefon açtığım zaman telefonu hanımı Suna Hanım haber verdi. Ben Allah'ın salları çoktur diye bir rüya görmüştüm ya. O rüyayı bana Yılmaz Duru'nun hanımı böyle söylüyordu rüyamda. O da Şerif Mardin komadayken telefonu Suna Mardin açtı. Dedi ki Suat, Suat dedi, Şerif komada dedi. Ben de üzülmeyin dedim, kurtulacak dedim. Ben bir rüya gördüm, Allah'ın salları çoktur diye. Ondan sonra o komadan çıktı. Çalışmalarına devam ederken ben o hadiseyi Sungur abiye söylediğim zaman Sungur abi dedi ki Allah onu temizliyor dedi. Yani Risale-i Nur'a çalışacak bir keyfiyette ona karşı bir Allah temizliyor, temizliyor dedi. Ben kendisine bunu söylemedim ama Sungur abinin çok büyük bir tespitidir. O komadan ayrıldıktan sonra bana dedi ki Şerif Mardin, Suat dedi, bu hadise benim için içime dönmeyi, içimin sesini dinlemeye fırsat verdi dedi. Böyle bir komaya girmesinden bir hikmet çıkarmıştı o zaman. Ben bunu da çok hatırlı bir ifade sayıyorum.
Evet, Şerif Mardin'in bu çalışmasında onun ulaştığı sonuçlar bugün itibariyle söyleyebileceğiniz, biraz önce okuduğum yerde de vardı. Nedir Şerif Mardin'in Bediüzzaman Said Nursi olayında ve daha sonraki hayatında da Üstad'la ilgili olan fikri neydi? Ulaştığı sonuçlar nelerdi? Size ifade ettiği şekilde.
Şimdi bu konuda benim önemli bir sözüm var söyleyecek. Şerif Mardin'in kitabı Bediüzzaman Olayı ve Türkiye'de Sosyal Değişme alt başlığıyla çıktı. Çünkü o Türkiye'de sosyal değişme dendiği zaman onu sosyoloji okumayan, toplumu iyi değerlendirmeyen, değerlendiremeyen insanlar pek iyi kavrayamazlar o ifadeyi. Çünkü Türkiye'de sosyal değişme nasıl olmuştur? Bunun iktisat var içinde, siyaset var içinde, kültür adamları var içinde. Ondan dolayı Şerif Mardin bir defa Fransa'da doktora talebeleriyle bir arada bulunduğumuz zaman bir çocuk bana sordu, bir hanımefendi sordu. Sen ne için ne yapıyorsun dedi Fransa'da. Ben dedim ki Şerif Mardin üzerine çalışıyorum, Bediüzzaman üzerine çalışıyorum dedim. Ha dedi, ya biliyoruz dedi. O hadise bir beynelmilel, milletler arası bir açılım yapmıştı o zaman. Hatta çeşitli insanlar Şerif Mardin'in konuşmuş, yapmış olduğu çalışmaları, ama en önemli bir nokta Şerif Mardin Bediüzzaman üzerine çalışmasıyla sosyolojide bir devrim yapmıştır. O da bütün dünya üniversitelerinde 6000 üniversiteden bir şeyden bahsediyorlardı. Türkiye'de sosyal değişmeyi bir program haline Şerif Mardin sosyolojisi diye bir akım doğmuştu. O Şerif Mardin sosyolojisi bugün internette bakıldığı zaman rahatlıkla bulunabilir, görülebilir ve anlaşılabilir. Benim söyleyeceklerim bunlardan ibarettir.
Evet, sizin bahsettiğiniz Fransa'da Risale-i Nur'da modern bilim ve modern sanat üzerine modern sanat felsefesi başlıklı bir çalışmanız var. Bu çalışmaya götüren süreci de anlatmanızı istesek abi.
Ben Şerif Mardin'e dedim ki, Şerif Bey dedim, Fransa'da bir tez yapmak istiyorum. Bana iyi bir hoca bul dedim. O da bana Olivier Abel diye Protestan fakültesinde bir öğretmeni tavsiye etti. Olivier Abel'le biz 6 ay 6 sene beraber çalıştık. Onun sınıfına girdim. Derslerini dinlediğim zaman Allah'ın birliğini Bediüzzaman'ın ifadelerinden misaller verdiğini gördüm. Sınıfta Ve sınıftaki odasının arkasında, sandalyenin arkasında Kul enzu Rabbil Felak, Kul enzu Rabbin Nas surelerinin tablo halinde asılmış olduğunu gördüm ve sınıfta diyordu ki Olivier Abel sınıfta diyordu ki Bediüzzaman birlik meselesini bütün kainattaki meseleleri okumak suretiyle Allah'ın birliğine doğru gitmiş. Biliyorsunuz Hristiyanlar teslis ifadesine, Protestanlar da materyalizme dönüşmüşlerdir. Fakat Bediüzzaman Şerif Mardin'in kitaplarında o cereyanlara karşı cevaplar bulmuş. Olivier Abel, ben tezimi onun okulunda Thierry Zarcone diye bir adam gelmişti. Leyla Babes diye bir hanımefendi gelmişti. Şerif Bey vardı. Olivier Abel vardı. 5-6 jürinin önünde Risale-i Nur Dünya Risale-i Nur'da modern bilim ve modern sanat felsefesi görüşümü Fransızca olarak onlara savundum. Ondan sonra bana doktora talebesi olarak kabul ettiler ve diploma verdiler.
Evet, yani sizin bu tezinizde de biraz önce Şerif Mardin'den bahsettik. Oradaki onun ulaştığı sonuçları aslında benzer sonuçları siz de ifade ediyorsunuz.
O modern bilimin açık kapı meselesi, serbest siyasi sistem Şerif Mardin'in bir makalesidir. Ben o makaleyi zaman zaman okurum. Muhammed Abduh'un yapamadığı, Cemalettin Afgani'nin yapamadığını Bediüzzaman'ın yapmış olduğunu ifade ediyordu o makalesinde.
Evet, sizin çalışmanızda da buna benzer sonuçlara ulaşmışsınız aslında. Doktora çalışmanızda da Bediüzzaman evrensel anlamda ilahiyat, insan ve tabiat konularını birlikte eleştirinceye dek bu akımların doğru mu, yanlış mı veya hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğu şeklinde ispat veya onlara karşı çıkış diye bir hareket olmamıştı diyorsunuz siz de çalışmanızda.
Ben,
Bugün de din bilim ilişkisi konusundaki aslında yaklaşımlara da bir anlamda burada cevap veriyorsunuz. Şerif Mardin de ona benzer o makalede de diğer Bediüzzaman Said Nursi olayında da aslında benzer sonuçlara ulaşıyor.
Olivier Abel benim jüride, Şerif Mardin de geldi jüriye, Fransa'ya. Dedim buraya kadar zahmet ettiniz dedim Şerif Mardin'e. Türkiye'den benim jürime katılmak için geldi. Dedi ki sana borcum vardı dedi. Yani ben kendisine yaptığım rehberlik yüzünden kendisi de o sözü söyledi ve jüriden savunmamı yaptıktan sonra Fransızca olarak tabii savunmamı yaptıktan sonra Olivier Abel onun neşredilmesi için bana muhteşem savunmanızı neşretmeniz için düşünüyor musunuz diye bir soru sordu. Bu mektupların, bu haberleşmelerin kopyaları benim Mektup isimli kitabımda vardır.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Biz de teşekkür ederiz.
Evet, tekrar çok teşekkür ediyoruz Suat abimize. Değerli izleyiciler, sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.